Evet, kayda başladık arkadaşlar. Evet, Hatice Hanım, önce siz geldiniz. Sizinle başlayalım. Geçen hafta çok yoğunlaşamadınız. Ama şimdi sanırım sonuca yaklaştık anladığım kadarıyla. Doğru mu?
Evet hocam, sonuca yaklaştık. Excel'den aldığımız verileri sayısal olarak alırsak inşallah loss val değerlerini bulacağız.
Tamam, oldu. Tamam. Motivasyon kaybetmeden, hız kesmeden çalışmaya devam edelim inşallah.
Tamam hocam.
Yüksel Bey, sizin projenizde şeyi gönderdiğinize baktım. Şimdi orada şey önemli. Matematiksel modelin şöyle bir şey olması gerekiyor. Ben şöyle bir çizeyim. Bir saniye, şuradan Paint açalım. Hı. Hı. Pencere, Paint, paylaş diyelim. Matematiksel modelden kastım şöyle bir şey. Şu pil
Evet hocam.
çıkışı veya daha doğrusu state, aslında bunun içindeki state'i state of charge var bir. Tamam. State of charge diye bir state var.
Tamam hocam.
Buna Q diyelim. Q. State of charge. Girişi sanırım voltaj diye anlıyorum. Doğru mu? Bu pile uygulanan, şarj etmek için uygulanan voltaj.
Yani hocam Powerbank'ten gelen voltajı doğru akımı olduğu için öyle olması gerekiyor.
Ha, şimdi bunu şarj edeceğiz ya, bu pili şarj edeceğiz değil mi? Şimdi şarj etme şeyi. Sizin projeniz şarj eden aleti kontrol edeceğiz, öyle değil mi?
Evet hocam. Hocam şarj eden aleti kontrol değil. Şarj eden alet ile telefon arasına veya tablet arasına bir donanım koyacağız. Telefon tamamen şarj olduğu zaman bu donanım aktifleşerek şarjı bitirecek. Bu şekilde hem power bank'e hem telefon bataryasına veya tablet bataryasına zarar gelmeyecek. Çünkü
Ama optimizasyon, neyi optimize edeceğiz? Neyi optimize edeceğiz?
Nasıl yani hocam?
Şeyi ne derler? Neyi daha doğrusu kontrol, PID kontrolden bahsetmişsiniz. PID kontrolle neyi kontrol edeceğiz? Pardon, optimize değil. Neyi kontrol edeceğiz?
Hocam ben onu bir çeşit akıllı öğrenme tarzı bir şey diye düşündüm. Yani telefon kendi kendine 6 saat şarj olup otomatikman kapatması değil de tamamen şarj olduğu zaman bildirim gönderip kapatması üzerine bir şey diye düşünmüştüm. Yani örnek veriyorum, her telefon farklı zamanlarda şarj oluyor ya.
Tamam.
Örneğin sizin telefonunuz 1 saat 15 dakikada, benim telefonum 2 saat, başka birisinin telefonu 3 saatte. Bunlar aynı telefon değil. O yüzden o PID yöntemi telefon tamamen şarj olduğu zaman bunu alıp öğrenecek bir şekilde yapmayı planlamıştım.
Bir saniye. Ben bir şeyi açayım. Sizin gönderdiğiniz Şey açayım. 6. hafta blok diyagram ve matematiksel formül diyelim. Şunu açalım. Şunu paylaşayım bir. Bunun üzerinden konuşalım.
Peki hocam.
Pencere, pardon, blok diyagram ve matematiksel formül. Paylaş. Sizin gönderdiğiniz şey bu.
Evet hocam.
Şimdi burada batarya power bank
Evet hocam.
giriş yapıyor.
Evet.
Telefon, tablet, power bank ile şarj edilen olan her şey.
Evet hocam.
Yani sizin planlanan aygıt dediğiniz şey mi esas? Yapacağınız şey, simüle edeceğiniz şey ne? Simüle edeceğiniz şey.
Planlanan aygıt. Yani daha bir ismi yok. Arasında bir çeşit bağlantı koparıcı tarzı bir şey o. Yani benim kafamda olan projede. Bu da
Ama şimdi şöyle simülasyon yapacağız ya. Simülasyon yapacaksınız değil mi siz?
Evet hocam.
Simülasyonda o zaman hepsini simüle etmek lazım bunların. Yani şimdi planlanan aygıtın girdisini nasıl simüle edeceksiniz? Girdisini.
Yani hocam onu ben powerbanklerin ortak bir şeyi varsa yani hepsi aşağı yukarı aynı değerlerde şarj etme şeyi gönderiyor. 5 volt, 12 volt tarzı onu kontrol etmeyi planlıyordum girdi olarak.
Ya şimdi burada tam sistem modeli ne bakıyorum? Neyi simüle etmeye çalışacaksınız? Onu tam anlayamadım ben. Neyi simüle edeceğiz? Yani şimdi şeyi şunu şuradaki planlanan aygıtı simüle edeceğiz değil mi? Simülasyonu yapacağız.
Evet hocam.
Dolayısıyla giriş ve çıkışlarının da simülasyonunu yapmamız lazım. Doğru mu?
Evet hocam.
Buradaki girişi ne vereceksiniz? Sabit voltaj mı vereceksiniz batarya powerbank'tan?
Yani hocam.
5 volt mesela değil mi? 5 volt sabit.
Evet.
Ya kaç voltsa.
Evet hocam.
Öğrenebilen aygıtın şu oku nasıl yapacaksınız? Simüle edeceksiniz. Şu girdiği.
Hocam o PID değeri oluyor. Yani telefondan gelen bildirimlere göre bildirim alıp aygıta yollayacak şekilde. Yani orası
Ama şimdi şöyle bakın. Sizin şimdi buradaki şey muallak biraz. Ben muallak olarak görüyorum.
nasıl yani hocam?
Yani telefondan gelen bu okların her birinin veri yapılarının ayrıntılı açıklanması lazım. Oldu mu?
Peki hocam.
Oklar var ya. Şimdi veri yapılarını şimdi tamam sizin matematiksel model şunu anlıyorum ben.
Evet hocam.
Matematiksel model olarak tam sistem modeli şu model diye anlıyorum. Doğru mu? Daha doğrusu şuradaki. Aşağıdaki doğru mu?
Evet hocam. Evet.
Şimdi bunu simüle ederken Q total mesela Q total nasıl bulacaksınız?
Yani
Bataryanın toplam kapasitesi demişsiniz.
hocam 12 voltluk batarya ya o tarz diye ya da pillerin toplam bir şarj şeyi olur ya powerbank'ler.
Evet.
Mesela benim evde bir tane powerbank var. 3-4 defaya kadar şarj edebiliyor. O tarz bir şey. Bazı powerbank'ler var. Bir kere de şarj edip kendisini bitiriyor. O tarz.
Tamam, bunlar ya biraz daha detaylandıralım, oldu mu? Bu biraz şimdi tam biraz olmuş ama biraz daha detaylanması gerekiyor.
Peki hocam. Peki hocam. Bu okları anlatalım bu haftaki şeyde. Ekstra olarak yapmam gereken bir şey var mı hocam?
Tamam. Okları bir de şu matematiksel modeli, yani giriş çıkış şeyini tam olarak state ne, giriş ne, çıkış ne? Yani simüle edeceğiz ya.
Evet hocam.
Simüle edeceğimiz denklem ne? Şunu yazmanızı bekliyorum. Simüle edeceğimiz denklem budur.
Peki hocam.
Girişlerini, çıkışlarını, her birini nasıl simüle edeceğiz? Oldu mu?
Peki hocam.
Tamam. Tamam, sizden beklediğim bu. Oldu.
Peki hocam. Teşekkür ederim.
Oldu, rica ederim. Paylaşmayı durduralım. Evet arkadaşlar, diğer arkadaşlardan da bekliyorum aynı şekilde. Raporlara göndermiyorsunuz maalesef çoğunuz haftalık olarak ama arkadaşlar sizin için sıkıntı olur daha sonra, onu söyleyeyim.
Hocam ben sadece bu hafta atamadım. Diğerlerini full attım.
Hayır, yok, yok, sizin için söylemiyorum. Katılmayan arkadaşlar için söylüyorum. Katılmayan.
Tamam.
Yani ne derse katılan bazı arkadaşlar var, ne derse katılıyorlar, ne rapor gönderiyorlar. Hani onlar ne durumda hiç şey yapamıyorum. Ne durumda kestiremiyorum. Yani sonradan bahane istemiyorum arkadaşlar. Hani bu videomu YouTube'a koyacağım. Özellikle katılmayan arkadaşlar için söylüyorum. Sonradan bahane istemiyorum. Oldu mu? Yok şu vardı, bu vardı, cart oldu, curt oldu. Yani bir bildiri istiyorum arkadaşlar. Bu ders için akademik teşvik ve doçentlik kriterlerini sağlayan bir bildiri yazmamız gerekiyor. Tamam mı? Yazmazsak eğer bu dersten geçemeyeceğiz maalesef. Onu söyleyeyim. Tamam arkadaşlar. Kolay gelsin o zaman herkese. Katılan arkadaşların sorusu var mı?
Hocam ben salı günkü dersle ilgili bir şey soracağım. O tatilden kaynaklı yapamamıştık, gruba yazmışsınız ya.
Evet.
Onu yapacak mıyız? Saati belli mi?
Ha, evet. Pazar günü. Pazar günü şeyden yapacağız. Ne onun adı?
Uzan mı?
Üniversite uzaktan eğitim sistemi.
Tamam hocam.
Şeyin kendi, üniversitenin kendi uzaktan eğitim sistemini yapacağız inşallah.
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkür ederim hocam.
Kolay gelsin.
İyi günler.
Rica ederim. Kolay gelsin arkadaşlar. Önce kaydı durduralım.